Continental Business Cup bahar döneminde günün bir diğer maçını daha geride bıraktık. Vakıfbank ve P E P arasında oynanan maçta Vakıfbank sahadan galip ayrılan taraf olurken P E P maçı mağlup tamamladı. Yanımda P E P temsilcisi Arda Can Yazıcı var. Hoş geldiniz. Nasıldı maç?
Yani maç hakkında çok konuşacak bir şey yok. Hakem maçı bitirdi. Biz de çok iyi oynamadık. Başka diyecek bir şeyim yok. Bu kadar.
Peki geçtiğimiz hafta bu maç için nasıl hazırlıklar yaptı P E P ve rakip e, beklediğiniz gibi miydi?
Rakip beklediğimiz gibiydi. E, kendini yere atan, e, çirkef oynayan bir rakipti. Beklediğimiz bir rakipti, evet. Çok da iyi hazırlandık.
Peki,
Çok da iyi hazırlandık diyeyim.
peki önümüzdeki hafta için P E P nasıl bir oyun ortaya koyacak?
Daha iyi bir oyun ortaya koyacağız ve sahadan galip ayrılacağız diyebilirim.
Teşekkür ederim. Sıradaki maç için başarılar diliyorum. İzninizle sizi uğurluyorum. Continental Business Cup iki bin yirmi beş bahar dönemi futbol coşkusunu sizlere yaşatmaya devam ediyor.